Hoş geldin. Bence bu arada şey olarak diyorum ha. Dövüşten anlamak falan konusunda demiyorum. Bence spordan anlamıyordur yani. Özet izlenmez mi? Var mı? Al Bilgehan Demir. Abi bu işin kralı.
Yüzüne bakmıyor.
Choquen guantes.
Göz göze gelmediler sevgili arkadaşlar.
Merhaba, Bilgehan
Gelin Bilgehan Demir'den izleyek baba. İşin kralı. Hiçbirimizin konuşmasına gerek yok. Bu iş diyen anlayan adam. Bakalım ne diyor. Gelin bakalım. Ben tekrardan söylüyorum. Ben kurgu murgu öyle bir şey düşünmüyorum. Ama tabii ki de Bilgehan hocamız ne derse onun dediği tabii ki de çok önemli bir şey. Onun dediklerini bir dinleyelim bakalım. Ben kurgu olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü yani arkadaşlar 60 yaşında bir adam, 26 yaşında çok genç, diri, hani aktif spor yapan bir adamla 60 yaşında sporu bırakmış bir adamın kondisyonunun kapışması bu yani. Kondisyon işi bakın. Tekrardan söylüyorum. İkisinin de kondisyonu aynı olsa zaten orada kimin kazanacağı belli ama bu kondisyon ve fizik işi şu an bu dövüş. Hadi bakalım Bilgehan Hoca ne diyor? Ben izleyeceğim. Sonra da özetine bakarız maçın. Gelin.
Demir ben. Fight Club Türkiye'ye hoş geldiniz. Jake Paul, Mike Tyson karşılaşmasının sonrasındayız. Programımıza başlıyoruz. 20 Temmuz'da yapılması gereken karşılaşma 15 Kasım'a ertelenmişti. Amerika tarihiyle bize göre 16 Kasım yapıyor ve bu mücadele gerçekleşti. Mike Tyson ve Jake Paul sözünün arkasında durdular ve karşılaşma anı gelip çattığında ringe çıktılar. 8 round sonrasında kazanan Jake Paul oldu sevgili arkadaşlar.
Declaring your winner by unanimous decision, Jake El Gallo Paul.
Karar açıklanıyor.
Karşılaşma başlamadan önce ilk önce Jake Paul davet edildi ringe. O bir üstü açık arabayla, yeşil,
Mike Tyson nasıl tek başına geldi? Kral. Ulan ben bekliyordum ki belki böyle yaşlı kurtlarla beraber, anladın mı? Böyle 5 kişi falan gelirler.
markasını tam anlayamadım ama
Rolls Royce değil mi bu?
Bentley miydi yoksa Rolls Royce miydi? Öyle bir arabayla arkasına oturdu. Öyle geldi. Çok gereksiz bir hareketti. Çünkü oranın atmosferi arabayı getirmeye saçmaydı yani biraz. Yeşil bir zeminin üzerinde geldi. Mike Tyson tek başına gelir gibi gözüktü. Sonradan arkada bir koruma ordusu dikkat çekti. Mike Tyson ringe geldiğinde Gerçekten çok şaşırdım.
<laughs>
Çünkü Mike Tyson ringde çok yaşlı görünüyordu. Bakın antrenmanlarda fena değildi. Diğer yerlerde fena değildi. Basın toplantılarında, tartıda fena değildi. Ama ringe çıktığında görüntüsü çok yaşlı bir gibi görünüyordu. Ve ben eyvah dedim. Çünkü çok düşünceliydi. Yüzüne bakmıyordu Jake Paul'ün. Göz göze gelmediler maç başlamadan önce. Jake Paul de çok tedirgindi bu arada. Böyle titrer gibiydi Mike
Jake Paul da şeyden korkar abi. Şimdi adamın ne olursa olsun ilk roundu çok tehlikeli, anladın mı? Çünkü patlayıcı gücünü gösterebileceği, tüm gücünü ya her şeyini gösterebileceği ya birinci round ya ikinci round. Mike Tyson oradan bir yerde bir şeyler yapabilir. Oralar çok tehlikeli. Yanlış bir harekette şapalığa yer ağzını, anladın mı? Korkunç.
Tyson'la dövüşecek adam. Sonradan atlattı. Yani baktı ki yeniyorum. Ondan sonra bir rahatlama geldi Jake Paul'e. Mike Tyson karşılaşma içinde elinden gelenin fazlasını yapmaya çalıştı. İyi bir başlangıç yaptı. İyi bir görünümü vardı ilk başta. Üçüncü roundun başında savaşmaya karar verdi. Jake Paul'ün üzerine çok
Çok hızlı girmedim 3. roundda harbi.
sert gitti. Ama Jake Paul de buna aynı şekilde karşılık verince kızılca kıyamet koptu 3. roundda ve neredeyse yıkımın eşiğine kadar getirdi Jake Paul onu. Tabii ki Mike Tyson saldırısını atlatmak öyle kolay değildi. Bu 3. roundda çok dramatik bir olay oldu. Mike Tyson böyle gider gibi oldu, yıkılır gibi oldu ama ayakta kalmayı başardı. Sonraki roundlarda Jake Paul bu işin o kadar da kolay olmayacağını fark ettiğinde çok sert yumruklarla Mike Tyson'ı indirme planı içine girdi. Tekli yumruklarla tıpkı Woodley'i indirdiği gibi, diğer rakiplerini yıktığı gibi onu da yıkmak üzere sağ kroşeler vurmaya çalıştı. Mike Tyson'ın alnının sol tarafına doğru yumruklar atmayı denedi. Birçoğunda da isabet ettirdi. Bazısını tam burnunun üzerine vurmayı da başardı. Ama hiçbir şekilde Mike Tyson'ı yıkmaya yetmedi bunlar. Mike Tyson o kadar güçlü ve kuvvetli bir adam olduğunu ispatladı ki 58 yaşında bile
Abi adam 60 yaşında, 60. Burada şu an mesela Mike Tyson'ın canavar gibi 3. 4. roundda pat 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 falan dövüşeceğini hayal eden adam harbiden bu spor işinden anlamıyordur. Bak dövüşü mövüşü geçtim. Spordan anlamıyordur.
Jake Paul gibi bir adamdan aldığı yumruklarla ayakta kalmayı başardı. Maçın sonunda da birbirlerine sarıldılar ve Mike Tyson bu mücadeleden yenik ayrıldı. Zaman zaman çok duygusal anlar yaşadık karşılaşmanın içinde. Ben özellikle 3. roundda ve son bitiş anında Gerçekten çok duygulandım. Mike Tyson'ın bu karşılaşmayı kaybetmesini zaten biliyordum ama çok ağır bir yenilgi alacak ve sağlığını kaybedecek diye gerçekten çok korktum. Ben bu işin içinde çok uzun yıllardır varım. Kimlerin ne durumlara düştüğünü ve kimlerin hayatının zor durumlara geldiğini çok iyi biliyorum. Böyle bir durumla karşı karşıya kalır diye de ödüm patlıyordu. Böyle olmayınca da ayakta kalmayı başarınca da bir anda mutlu oldum. Bu aslında mutluluk duygusallığıydı biraz.
30 saniye. Hadi diren Mike Tyson. Yıkılma sakın.
49 seconds.
Mike Tyson.
This one goes 16 minutes.
Boksun kurmaca olup olmadığını anlamak için gerçekten boksu iyi bilmek lazım. Bu
Bakın, Bilgehan Hoca'dan dinlememiz lazım şu an. Ben tekrar fikrimi söylüyorum burada. Bu maç bence kurgu değil. Yani kurgu değil abicim. Çünkü baktığın zaman gerçekten normal yani, anladın mı? 60 yaşında bir adam, 26 yaşında bir adam. Burada benim tek görüşüm bence sonlara doğru Jake Paul knockout etmek için uğraşmadı yani. Öyle bir şeyin peşine girmedi. Onu da bence kendisi kafasında planlamış. Hani son 2 rounda 3 rounda gidersek knockout'a oynamamalıyız gibi bir şey var bence.
mücadelede hiçbir kurgu yoktu arkadaşlar. Sadece Jake Paul'un son anlarda müsaade etmesi vardı.
Ama abi bu yani bu gerçekten vizyonlu olarak baktığın zaman olay budur kardeşim. Çünkü bakın ya Bilgehan Hoca konuşuyor burada arkadaşlar. Hiç kimse boş boş 15 yaşındaki Hüseyin diyor ki kurgu amına koyayım, boş yapmayın, yazma amına koyayım işte. Olayı bilen adam Bilgehan Hoca konuşuyor. Ne anlatıyorsunuz? Allah Allah. Bak azıcık mantıklı izleyen bir adam gerçekten o son roundlarda onu görür. Gerçekten çocuk kafasında kurmuş. Planını yapmış. Demiş ki bu maç son roundlara giderse biz çok üstün olacağız. Çünkü ne olursa olsun benim kondisyonum var, gencim, adam yaşlı. Son roundlara gidersek şansı yok. Adamın nefesi yetmez bir kere. Demişler ki baba biz bu adamı nakavt etsek elimize ne geçer? Hiçbir şey. Tam tersine nefretleri üzerimize çekeriz. Ama saygı gösterip nefretimizi üzerimize çekmek yerine insanların saygısını kazanıp Mike Tyson'ın işte ismine, namına saygı gösterip en sonunda da işte o hareketi hareketi yaparsak ben daha iyi şeyler kazanırımı konuşmuş ve bayağı payını öyle ayarlamış. Buradaki olay o. Yani buradaki denilebilecek tek olay bu.
Yok o kazansın, yok maç puana gitsin. Arkadaşlar bakın, şu yumruklarla adam ayakta kaldı. Yıkılsaydı ne olacaktı? Bu darbelerle Mike Tyson ayakta kaldı.
Baksana oğlum.
Hemen hemen aynı yumruklar değil mi? Ama Mike Tyson ayakta kaldı. Mike Tyson yıkılmadı. Yıkmak için her şeyi yaptı. Tartıda yemiş olduğu tokadın faturasını kesmek istedi ama başaramadı.
6. 7. rounddan sonra şunu düşündü. Dedi ki benim Mike Tyson'ı knockout etmem benim işime yaramayacak. Hatta beni kötü gösterecek
Ya bu abi direkt mevzu bu arkadaşlar.
deyip bir rolantiye aldı maçı. Frene bastı. Mike Tyson zaten üzerine
Beyaz Kurt izle arkadaşlar. Ya yapmayın Allah rızası için. Beyaz Kurt'un fikri mi daha önemli sizce? Bilgehan Hoca'nın fikri mi yani? Ben burada şimdi Beyaz Kurt'u severim ederim eyvallah ama yani böyle bir şeyde Bilgehan Hoca varken de ben gidip başkasını dinlemem şu an yani. Ha, tabii ki de bu konuda bilgili olan başka birileri vardır, onları dinlerim. Ama tabii ki de Bilgehan Hoca'yı dinleyeceğim ya. Yıllarını vermiş Bilgehan Hoca'ya.
Jake Paul'ün ne kadar hızlı gitmeye çalışırsa çalışsın, ne kadar böyle atak yapmaya çalışırsa çalışsın, Jake Paul direkt yumruklarla çok iyi püskürttü Mike Tyson'ı. Hatta Mike
Bir de ben size bir şey diyeyim mi? Jake Paul'un kol boyu çok uzun ya Mike Tyson'a göre. Hem avantajı var yaş olarak hem de o kol uzun olunca Mike Tyson ekstra bir çaba sarf etmesi lazım o dibine girmesi için. O harbiden çok zor.
Tyson'ın çok hızlı gidip yumruk kombinasyonuna gireceği pozisyonlarda olağanüstü backstep'lerle, geri adımlarla hemen Mike Tyson'ı boşa almayı da başardı. Maç güzel maçtı. Ben zaten bu mücadelede bir Canelo Golovkin,
Ya burada insanlara hayal kırıklığına uğratan ne bileyim. Benim de mesela hayal kırıklığına. Herkesin içinde şu var. Yani hissiyat şu. Ulan Mike Tyson 60 yaşında ama şöyle bir yerde bir hani bir boşluk yakalasa, bir şey olsa da amına koyayım iki tane bir geçirse lap yere serse bir. Herkesin hayali oydu, anladın mı? Şimdi o bir tek atsa şöyle pat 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 bir koysa ama işte zor abi. Zor ya ama istek oydu yani şimdi. Ne yalan söyleyeyim, ben de izlerken dedim ki ulan şuradan bir patlasa ne bileyim tüm hayatı gözünün önüne gelse hani her şeyi bıraksa o ölüm adrenalini patlasa pat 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 bir koysa ama olmuyor işte öyle.
ne bileyim Fury, Usyk, Beterbiev, Bivol kapışması beklemiyordum ki. Zaten Beterbiev, Bivol maçında da şöyle çok büyük bir kapışma olmadı. Hepiniz hatırlarsınız. Bu maçta da olabilecek olanın en iyisi oldu diye düşünüyorum ben. O kadar da açıkçası maçı eleştirmenin bir anlamı olmadığını düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Mike Tyson ayakta kalarak alkışı hak etti, saygıyı hak etti ve sonuç itibariyle mücadele bitti. Maçtan sonra Jake Paul'un kardeşiyle, abisi mi kardeşi mi tam yaşlarını bilmiyorum. Onunla maç yapmak istediğini söyledi Mike
Ha reis parayı aldı tabii. <laughs>
Tyson. Hoppala. Yeni bir serüven mi başlıyor? Çok ilginç bir andı bu, izleyelim.
Maybe his brother.
You want to fight Logan? Logan, I think he said you might be next.
Motherfucker, I'll kill you, Mike.
Bu röportajın öncesine geldiğimizde sevgili arkadaşlar, Jake Paul Bir açıklama yaptı. Mike Tyson'ı övdü.
This man is an icon, and it's just an honor to be able to fight him.
Onları da bilmek istiyorum.
And he's obviously the toughest, baddest man on the planet. So.
Mike Tyson'a sordular Jake Paul nasıl boksör diye. Şöyle cevap verdi.
Nasıl?
Very good fighter.
Maçtan mutlu musun diye de sordular. Ona da şunu söyledi.
Are you happy with what you did out there tonight?
Çok mutluyum diyor.
Absolutely happy, yes.
Mike Tyson son maçım değil konuşması yaptı aslında. Başka da böyle maçlara çıkmak isteyecek. Bu atmosferi çok beğendi Mike Tyson.
Tabi ister oğlum, niye istemesin ki? Adam zaten gelmiş 60 yaşına para için. Oğlum ya arkadaşlar. Adam zaten niye çıksın para kazanmasa? Deli mi la bu adam? Gördü hemen 120 milyon doları, dedi güzel. İlgi de var. Tüm dünya Mike Tyson'ı konuşuyor tekrardan. Adam niye bunu istemesin oğlum? İster yani.
Onu çok büyük zarara uğratmayacak karşılaşmalar yapacak gibi duruyor. Mike Tyson bundan sonra dövüşür mü dövüşmez mi bilemiyoruz ama geride kalan bu karşılaşmada 70 bin küsür taraftar bu tarihi mücadeleyi izlediler. Netflix canlı olarak yayınladı ama o kadar büyük bir ilgi vardı ki serverlarının çöktüğünü gördük.
Ben buna da tekrar burada yorumumu yapayım. Tabii ki de bu çok kötü bir şey. Yani o kadar insan odaklanıyor, şey yapıyor, para ödüyorlar, kaliteli bir yayın istiyorlar. Ama ne olursa olsun şunu da unutmamak lazım. Tüm dünyanın izlediği bir etkinlikte, gerçekten tüm dünyanın izlediği bir etkinlikte canlı yayın olduğu zaman yani orada problem olmama imkanını ben göremem yani. Problem olmama şansı yok babacım. Yani ne saldırılar olmuştur. Sadece saldırı bile olmasa kaç milyon kişi yani. İstatistiği bilmiyorum ama feci bir izlenme şeyi vardır. O yüzden yani normal bence saldırılar maldırılar bir sürü muhabbet dönmüştür orada. Ha tabii ki de olmaması çok daha iyi olur ama yani bunun da buradan da dersini çıkartmışlardır. Buradan bayağı zırt zort sıçtı sıvadı cıvık sıçtı şey. Kıt kliks.
Tabii ki dizi film izlemeleri vesaireye <laughs> benzemiyor. Canlı yayın olunca inanılmaz bir durum söz konusu oluyor. Bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, Netflix'te çökmeler oldu. Bunun dışında Mike Tyson bu maçtan 20
Hatta burada ben şöyle düşünüyorum. Bence şöyle de olabilir bakın. Doğruluğunu bilmem ama belki şöyle şeyler yapıyorlardır. Ya işte tüm dünya izliyor ama işte atıyorum şeylerden kısalım. İşte atıyorum Türkiye'nin serverlardan kısın. Şunun serverlardan kısın. Hani böyle gözlerinden çıkaracağı belli başlı yerleri öncelik almışlardır. Hani ilk onları çıkarın, ilk bunları çıkarın, diğer tarafları rahatlatalım falan. Ama gerçi herhalde her yerin şeyi farklıdır ya. Öyle bir şey etkilemiyor olabilir. Sonuç olarak Türkiye'nin server sağlayıcısı farklıdır yani.
milyon dolar, Jake Paul 40 milyon dolar civarında bir para kazandı. Tabii minimum rakamlar bunlar.
7. yenilgisini almış oldu Mike Tyson. Jake Paul de 11. galibiyetini elde etti. Hep söylerdik Mike
Ya buranın zaten karlı çıkanı Jake Paul. Sadece Mike Tyson'la maç yapması bile, anladın mı? Tüm dünya onu görüyor, boks yapıyorsa, para bile olmasa Jake Paul'un kariyeri için mükemmel bir şey. Anladın mı? Çocuk takır takır şu an kariyerinde mükemmel bir hareket yaptı. Boks kariyeri için konuşuyorum. Hem PR'ını da güzel yaptı, hem kendini de gösterdi, hem işte dövüşte de bir şeyler yapabildiğini gösterdi. Tabii ki de 60 yaşında adam ama.
Tyson'ın son
Ya her şeyi geçtim, Mike Tyson'la dövüşebilmiş bir adam artık.
4 maçından 3 tanesinde knockout olduğunu falan. Şimdi artık son 5 maçında 4 tane yenildiğini söyleyeceğiz. 19 yıl arayla bir resmi maç. Çok çok enteresan. Dünya buna 50 sene sonra Mike Tyson'ı araştırmak isteyenler bu karneyi gördüklerinde çok şaşıracaklar açıkçası. Foreman da 11 sene falan ara verip tekrar süper maç serisine girmişti. 10-11 sene. Bu arada Kayıp Madalyon kitabım da çıktı arkadaşlar. Kayıp Madalyon kitabım artık raflarda. Kayıp Madalyon kitabımı artık internet ortamından da satın alabiliyorsunuz. Muhammed Ali'yi, Mike Tyson'ı, böyle Mike Tyson'ın Muhammed Ali ile ilişkilerini de orada en iyi şekilde okuyabilirsiniz sevgili dostlar. Devam edelim. Organizasyonun öncesinde Mike Tyson'a sormuşlardı, hatırlarsınız anlatmıştım. Ne zaman knockout gelecek diye. İlk yumruğu vurduğum zaman demişti. Bu gerçekleşmedi. Jake Paul de artık bu kişisel meselem deyip Mike Tyson'a çok ağır zarar vereceğini söylediği halde bunu yapamadı. İşte boks böyle bir spor arkadaşlar. Herkes her istediğini yapamıyor. Herkesin bir planı var ama boksun da ayrı bir planı var. Bunu hep birlikte izlemiş olduk. YouTube kanalımda yapmış olduğum canlı yayında Türkçe seslendirme yaptım. Çünkü Netflix'te Türkçe spiker yoktu. Bu açığı kapatmak amacıyla böyle bir canlı yayın yaptık ve sesimi duyarak bana görüntü de yok ortada. Bu 1,5 milyon izleyiciye ulaşması gerçekten çok mutlu etti beni. Bundan sonra da buna benzer yayınlar yaparız inşallah.
<laughs> 1,5 milyon ne?
Öncesinde de bir takım kasetler hazırlayıp sizlere izletmeye çalıştım. Bu da herhalde sizin hoşunuza gitmiştir. Jake Paul bundan sonra ne yapar? İşte bunun cevabını da Jake Paul şu şekilde verdi.
Who are you fighting next and when? About Canelo, you said Canelo this week.
Canelo needs me, so I'm not.
Evet, Fight Club Türkiye'nin sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz programı beğenmeyi de unutmayın. Yorum
Bu arada yanlış değilsem Bilgehan Hoca'nın programı vardı, Fight Club. Biz onu izlemiştik. Ben hatta bitirdim. O nerede o?
O bir kanaldaydı yanlış hatırlamıyorsam. YouTube'da değil de Fight Club gibi bir program vardı. Böyle dövüşle falan ilgiliyseniz oturup onu bir izleyin. Evet. Herhalde Exxen'de. Reklam olmasın ama orada bir program var, onu izleyin. Ben çok hoşuma gitmişti. Tuğkan abiyle beraber izlemiştik. Ondan sonra bitirdik onu. Güzeldi. Keyifliydi. Bir bakın ona, reklam olmasın ama. Abi maç arkadaşlar. Maç varsa çıkın yayından. Maç var yazınca ne oluyor? Ya maça kurgu diyen bence boş yapıyor ya, bilmiyorum. Yani 60 yaşındaki bir adamın zaten patır patır onu dövmesini beklemek bana mantıksız geliyor. Bu kadar genç bir dövüşçünün bu kadar yaşlı bir dövüşçüyü son rounda kadar dövmeyip tartması bana çok gerçekçi gelmiyor. İşte orada bence onu bilerek yaptı işte zaten Skywalker. Anladın mı? O kendi bakış açısında onu öyle ayarlamaya çalışmış. Demiş ki benim bu adamı knockout etmektense knockout etmemem daha karlı. Ha, bunu koymuş kafasına. Baştan aşağı şov. Oğlum zaten şov sporu amına koyayım yani. Şov olmayıp ne olmasını bekliyorsun amına.